Gençler tanıtın bakayım kendinizi.
Birol abi tanıyorlar zaten benden Enes.
Benim adım Enes.
Adını söyle, adını.
Baran.
Enes.
Baran ve Enes.
Enes.
Kümesi yeni mi yaptınız?
Evet idarelik ya.
Evet Birol abi. Daha yeni yaptık, siz geleceksiniz diye bugün bitirdik.
Böyle ortamda oturuyorsunuz. Daha küm, daha kümesi yeni mi
Evet ya.
Gönder abi oraya.
yaptınız? Daha kuş uçurtamadınız mı?
Yapacağız Birol abi.
Çıkartın bakayım ne kuşlar var.
Birol abi biz uçurabiliriz. Üç saatte uçan kuşumuz.
Vallahi.
Burada bir tane yavru var daha çıkçı arka tepe.
Abi kuş. Saz kanat.
Daha alışmamış, daha yeni oraya.
Ta.
İster oraya.
Biz söktük abi Birol abi.
Burada başla. Birol abi üç saat uçuyor. Ad, kanadı çekik
Abi
Basri verdim.
adam verdi.
çok güzel kuş o ballı.
Aha o adam verdi üç saat uçuyor. Böyle çok oyunlu. Bu
Bu ne yaptı?
Abi ballı çok güzel, çok seferli.
Tane miski kaldım abi, bunlara verdim.
burada da çok seferli. Dün e, bir çekiyordu. Aha bu hepsi gördü Birol abi. Çok fena.
Kaçak abi.
Çok fena oyunlu.
Ben verdim.
Aha bak taklatmaya çalışıyor.
Kanadı bantlı.
Daha dün yakaladık.
Sivas abi.
Ye, çektiniz mi o kuşu?
Evet abi.
Evet abi.
Nerede yakaladınız lan onu?
Abi diğer kümeste.
Yok abi sen adamın kuşu ya.
Ya ne adamın oğlum kaçak.
Bu da Birol abi sinekli dumanlı uçuyor da.
Oyunda senin verdiğin kuş abi.
Senin dumanlı abi.
Senin dumanla
Aha senin dumanlı.
Senin kuşun abi.
uçuyor.
Uçuyor şu an.
Se eşi var, yumurta edecek. Aha senin verdiğin duman var.
He.
Abi kızgınlaşınca uçmuyor artık.
Eşi, eşi de benim de abi.
Bak Birol abi niye satak? Aa bak senin verdiğin o kuş orada.
Burada da bir tane nuhudi var.
Bu kötü ya.
Yok lan, o kuş da çok güzel ha.
Çok güzel abi.
Birol abi eş oldu.
Ben bugün bir tane
Onu da galiba sen verdin.
Senin verdiğin dumanlıyla eş oldu bu
Nuri gördüm Birol abi.
Evet abi, o da benim.
tip.
Normalde uçuyorlar.
Birol abi.
Tip güvercin ha?
Evet abi, o benim.
Çok, o da çok güzel de o.
Yüksek uçucu abi, onu bir abiden aldım.
Aynı.
Şey aha sen kanadını açsan uçar da aha bu arkadaşla ortaktık, orta besliyorduk. Şey, e, şey
O abi kesti.
Basa
Makasa vurdu.
ortaktan çıktı, ben de aldım.
Birol abi.
Kim ortaktan çıktı?
Aha bu abi.
Aha bu da
Bu abi.
Benim abi.
Ha, niye?
Abi arkadaşlarını kaçırmış.
Abi yeni bir tane tuğlalı yuva yaptık. Hani arkadaşıma benim e, kuşlar çatıya atıyordu. Onun kuşlar çatıya atıyordu. E, o tip çatıya atıyor diye bak kanunu makasa vurdu.
Anladım. Bak uçan bir kuş var ha.
Abi o şeylerin.
Burası tüm mahalle uçuyor Birol abi.
Balyozun.
Birol abi şuradaki
<laughs>
Her dakika başı.
beyazı görüyor musun Tayland'daki?
Tamam, şimdi buradayız. Şimdi boş ver ilerideki beyazı.
Bu e, bir on altmış saat şu kanadı e, çıktım bu. O bu miski e, çok e, böyle çok metre kalkıyor.
Oyun abi.
Çatıya attı, ben yakaladım.
Anladım. Bu kümes ama çok kötü geldi gözüme ya.
Abi idarelik yapmışlar.
Yeni yaptık Birol abi. Daha dün başladık.
Düz kuşları verdi ya Birol abi.
Zaten değiştireceğiz abi bunu.
Kuşları kartona koyamaz.
Abi gel benimkileri de izle.
Benim iki tane kuşum var lan. Hep ya lan.
Ne o sana burada bir uçan tekme koyan var ya.
Basın söyleyeyim.
Baktı sanki izin verecek.
Nasıl, daha güzel bir kümes yapma şansınız yok mu?
Oğlum kapını.
Var abi, yaparız.
Yapacağız abi. Aha buraya bir tane büyük.
Anladım. Güzel güzel kuşlarınız da güzel ya. De işte bu kışın burada sıkıntı olur.
Daha piste yapacağız Birol abi.
Bakın o arka tepe miski sarı göz çok güzel.
Oyun ne yapıyor?
O ön taraftaki ballı çok güzel.
Abi çok metre kalkıyor.
O ballı üç saat.
Dumanlı güzel. Arap güzel. O e, Nuhudi güzel.
Ben bugün bir olay bir tane Nuri yakalayacaktım.
Nuri de tam.
Çok oyunlu. Ya başka bir tane adam yakaladı. Dedi git.
Güzel kuşlarınız güzel. Ama o Arap'ta sanki rahatsızlık var gibi he.
Abi gö göz nezlesi olmuş.
Aynen abi.
Rahatsız lan o kuş.
Göz nezlesi olmuş o.
Aynen.
Atlatmış galiba.
O kuş rahatsız. O Arap nereden geldi size?
Abi bir tane abinin kümesinden geldi.
Arkadaşlar kendi al.
Kümesinde çok nem var diye. Kuş böyle
Aynen nem yapar.
Vay vay oynuyor da.
nemden bozulmuş kuş.
Devre. Üstüne dumanın kanadını açıp uçursak basır bize isim verir. Kızım.
Kere direkt yine iner ya. Süt de iner. Kızar.
Süt uçuyor mu?
Aha, sütle o mavi uçuyor.
İndi.
Yaban.
Sizde o zaman erkek çok he?
Sende var mı?
Evet dişi lazım.
Evet abi, dişi lazım bize.
Dişi.
Evet.
Ahmet sen bu, bu kümes için mi istedin dişileri?
Yok. Bizim kümes.
Yok abi benim kendi kümesimde.
Abi sende fazla dişi varsa bize verir misin bunu?
Ha.
Bunlar için.
Aynen abi ya.
Bizde şu an Birol abi. Aha bu e, sinekli dumanla tip eşler öpüşüyorlar.
Eş.
Ama o tipi ayırmanız lazım ondan.
İşte diyorum anlamıyorlar.
O, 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 oyun kuşuyla olmaz ki, tip
Aha bu arka tepeyle vuracağız. Bu dişi.
Abi tipi satsınlar, bir tane oyun kuşu alsınlar.
gitmez ki.
Bu miski arka tepe dişi.
Abi tane bunlar sonra dişi kuş var, eşe vursunlar.
Güzel güzel kuşlarınız. Ama kümese bakım yapmanız lazım gençler. O kümes öyle olmaz ya.
İdare et Birol abi.
Aha daha yeni Birol abi kanatları geliyor.
Birol abi önceden takla atıyordu, yeni filizli diye atamıyor şimdi.
Çok. Aha kanadından kan geliyor. Burası daha yeni çıkıyor ya.
Tamam, çıksın kanatları çıksın.
Aha, çok oyunlu normalde.
Çok çok güzel.
Direkt yuvaya gidiyorlar.
Nasıl kuşları çok elinize almıyorsunuz değil mi?
Yok abi ya.
Hayır abi.
Delikanlı gibi.
Hepsi ürkek.
Çok elinize almıyorsunuz değil mi?
Bak istiyorsan bir adım atıyoruz uçuyor.
Uçamıyoruz abi. Bak hemen uçuyor.
Abin nerede Volkan?
İşte gidiyor abi.
İşte.
Aha basit de uçurak. Böyle basit abi gitsin.
Aha Basri gitti.
Duman da Baran buraya gitmiyor.
Ben sabunumu getireyim.
Baran çek, çek, getir kuşu getir. Bak o kuş da çok güzel, hoş bir kuş ha.
Sabunumu getireyim ben o.
Bu şey. Baran ne yapıyorsun? Getirsene o kuşu.
Yuvası.
Bana dalıp
Arkala, arkala, arkala.
Evet pırıltı verin gitsin.
Arkasından dolan.
Hop hop abi kuş beslemeyi bilmiyorlar ya.
Uçarsa bas, e, aha bunun kümesine gider. Aha yuvası da orada.
Ne, ne kuş beslemeyi bilmiyorlar değil mi? Hoşuna gitmedi mi?
Evet ya çok elliyorlar.
Abi yakalamayı bilmiyorlar ya. Bir araya sıkıştırıp yakalayacaklar Allah'tan.
Bizim Birol abi on tane uçan kuşumuz var. Açsana bunu. Kanadını aç uçak.
Elime sabunumu getiriyorum.
Getir, getirdin mi kuşu?
Ne sabunla getir birlikte uçak.
İkisi de oyunu Birol abi senin kuşun söktük.
Kon.
Yok abi bu, bu abi bu uçuyordu.
Alıştırdınız mı buraya?
Al,
Haha.
Abi uçuyordu ama kızgınlaşınca e, uçmayı böyle hafif bıraktı.
alıştırmadı daha. Uçar ama.
Tamam.
Aha o çocuk.
Toparla kuşları buraya kümesin önüne. Hadi toparlayın.
Berat döndürsene.
Kümesin önüne. Şey aha bu çocuk da kuşu getirsin uçuracağız onunla birlikte.
Ortaklardı Birol abi gitti onu hemen attı.
Ne?
Sattım.
Yoksa Birol abi kuşlar böyle yuva yapmayacaktı diye kuşları vardı kartondalardı. Bir güne yaptı.
Anladım. Alelacele oldu değil mi?
Buradaki burada bütün çocuklar seni tanıyor Birol
Hı hı.
Yuvaya koy
abi.
Tanıyor mu?
uçuracağız.
Ben
Bak yuvaya
Benim amcamın da bu kadar toplandılar Birol abi, akrabalarını da toplayacaklardı, biz izin vermedik.
aboneyim Birol abi.
He.
Yuvaya koy.
Yoksa bu...
Birol abi çok kişi olsak sıkıntı olmaz değil mi?
Bak.
Yok olmaz.
Bizim yuvadakiler çok
Olmaz.
Milletin yuvasına gidiyoruz, gidin gidin.
korkak. Bir şey oldu mu direkt şey yapıyorlar, uçuyorlar.
Olmaz.
Çabuk. Daha bir sürü kişi gelecek.
Daha alışmamışlar.
Bir büyük küçük. Bas burayı.
Vallahi biz
Valla.
Bas burayı.
çok kişi olmaz.
Çekin oradan yuvaya gitsin.
O kuşa ilaç vermeniz lazım ha.
Abi çok nemden dolayı çok rahatsız olmuş.
Abi sende boş dişi var mı?
Burası için mi?
Aynen abi.
O tiple takasa giriyor musunuz bende?
Enes gir zaten tipini yapacaksın oyun
Girek bir abi.
Bir tane oyun kuşu vereyim size.
kuş.
Ver abi.
Tamam. Ama es ya
Ver bir abi.
Benim abi.
öpüşüyorlar esler.
Abi o tip benim.
Ver abi.
Aç.
Veririm abi onu.
Kanatı daha e, şey çektik. Ama
Abi normalde dört saat uçuyor.
Aynen abi.
Onu veren arkadaş e, işe gittiği için uçuramayacağı için kanadını makasa vurmuş.
Tamam, ben de bende bir tane erkek tip var, ona vuracağım.
var sen yakalasana.
Enes verek mi?
Tamam sen
Oyun.
Giriyor musunuz takasa?
hadi inşallah.
Girek.
He?
Ben giriyorum abi,
Tamam bas
Girin girin.
kuş benim.
abi gireyim vereyim.
He?
Giriyoruz Birol abi.
Vereyim tamam hadi.
T- tamam.
Giriyoruz takasa.
Birol abi kuş benim, ben takası girerim.
Var burayı.
Tamam.
Bak hediye ama.
Erkek
Şey, kırlangıç var.
Şurada ara, arabanın arkasında kutu var.
Abi.
Bas bagajın şeyine bak, düğmesine bas.
Bunu bir yuvaya koyalım.
Kutuda güvercinler var, getir. Ha ha kutuyu getir. Bagajda. Düğmesine bas. Bagajı öyle aç.
Onu yakalasana Samet. Bars koş yakala.
Şimdi şimdi ta,
Aa devo getir kuşu uçura. Onu yakalayın sonra uçura.
şimdi bunlarla takasa gireceğiz.
Yok vermiyor.
Şuradaki yuva daha güzel Birol abi.
Yakalayın mı?
Orada üç saat
Kastı
Dayı taklaya döndü abi.
dört saat.
uçura. Bas yuvaya koysun.
Yabani. Has. Oyunlu abi bu da.
Ben uçurayım abi.
Ya sen gitsene. Git.
Abi uçuruyorum.
Kara...
Gider sonra.
Eray bizim orayı izle.
Ver bir taneyi ver. Bir taneyi ver bakayım.
İnsin. Abi.
Benim ver, benden gelen dumanla alışık mı buraya?
Evet.
Evet abi.
Alışkın ama oraya alışkın.
Bak şimdi.
Çatı yapmazdı.
Eski kümesi oradaydı.
Eski kümese mi alışkın?
Görüyor musun
Evet.
Eski kümese gider.
abi taklacı kuşu var.
Aa bak nereye gidiyor.
Abi kızgınlaşınca hafif uçmayı bıraktı.
Şimdi yine. Yapma istiyorsan.
Ha ha seninki nasıl düşüyordu?
Görüyor musun kuşu abi benim?
Bak bir abi seninkini.
Bak Birol abi.
Yok oğlum belki de takla atıyor.
Söktük seninkini. Şey.
Aynen. Bir getir bakalım. Sanki Barış'ına Barış da bize vermiş diyor.
Ver bir sana götürürsün.
Benim kuşum.
Abi bana da veriyor eşek kızmış uçamıyor
Ver bir sana.
Abi herkes geldi ya.
görüyor musun?
Aha o. Bak abi orada uçuyor.
Oha.
Oraya mı inecek şimdi onlar?
Bakayım.
Evet oraya
Gel.
Bir bakayım kuşa.
alıştı.
Dur dur dur. Dur.
Dur oğlum çok çok kuş beslemek marifet değil.
Şimdi şimdi bak kuşların ikisi de çok güzel.
Birol abi tipi veri, tipi verdiğim için o vereceğim benim.
Oo ballı Enes bak ballı ben.
Aa, aa ballı ballı.
O benim.
He?
İkisini de versen abi.
Benim olacak.
Şey mi e, tipe giriyoruz mu takasa şimdi ballıya? Tamam.
Gireriz abi, sıkıntı yok.
Ahmet bu da senin, bu dumanlı.
Sallabaş abi bu. Bu sallabaş abi.
Tamam şey bu. Gençken atlatmışlar. Çok güzel kuşlar. İkisi de kardeş dişi.
Abi küpe bir şey oldu mu ya kanka alıştırmış.
Lan sağlıklı lan kuşlar.
Abi sağlıklı sıkıntı olmaz abi.
Bende kör dişi, bende kör dişi var, yumurtasını aldım.
Sıkıntı yok abi.
He.
İyi olsun da yeter.
Şey yap. E, lan arasan bulamıyorsun işte ya. Al da kullanın işte onu.
Tamam abi.
Ahmet o kuş da senin. Bunlar zaten kardeştir Ahmet. Şş. Bunlar kardeştir bu dumanlı da. Onunla ikisi öz kardeş, ikisi de dişi. Çok güzel damızlık olur. Uçurtursunuz da.
O çatalı açmış mı Enes?
E sen
Baksana bir.
Çatalı açmış zaten.
Açık değil mi?
Evet. Dişi zaten.
Eş, bıyık, bak bu, bu üstelik şeyde kuşta bıyık da vardır ha. Bak görüyorsun değil mi bıyığını?
Yavrusu ön tepe ya da arka tepe çıkar.
Gagasının dibine bak. Tabi tabi. Tepeli çıkar.
Haber bakayım.
Bunda yok abi.
Bak bunda bıyık atmamış. İkisi de çok güzel. İkisi de kardeştir onların. Özbeöz kardeştir.
Evrim git benim dumanlı getir yuvaya koy eniştemin yuvasına gideceğiz.
Aynen. Bir bakayım ya.
Güzel kuşlar ya. Bakayım nasıl.
Bakayım Baran.
Bu da güzel. Daha yavrular aslında.
Tabi gençler ya. Daha gencecikler.
Gençler.
Ağzına niye bakacağım?
Abi bunun boyun tüylerini çeksek rahatlar.
Kuş temiz.
Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Köyde değil zaten.
Hiçbir şeye gerek. Kuş hazır şu anda. Eşe açacaksın, bitecek.
Bize
Eşek koysan bu da dişi.
Eş zamana gelmiş mi?
Dişi dişi.
Temiz.
Tertemiz lan kuş.
Bakın.
Bir bakayım. Sağlam.
Sağ ol abi. Tipi vereyim mi abi?
Tamam ver koy tipi. Ahmet o da senin. Kaç kuyruk say bakayım bir. Oğlum vallahi sizde gelecek var ha.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki.
Çakal hemen kuyruğunu sayıyor. on iki kuyruk.
Birol abi gel
on iki.
Abi bizde on dört kuyruk var.
karşılığını veren kuş liralar.
Bir abi bunu e, her gün gidiyoruz başka yerden uç Osman Gazi'den her yerden buraya geliyor.
He. Geliyor mu?
Evet.
Dur bakayım.
Götünde yumurta var Birol abi.
Var mı abi yumurta onda?
Tamam ben de...
Yumurta var bunda, çatalı da açık.
Oğlum kuşu bıldırcına çevirmişsiniz lan.
Bıldırcın besliyorlar.
Zaten küçücüktü Birol abi.
Çatal, çatalını alamadım ki. Bakayım mı?
Öpüşüyorlar o dumanlıyla.
Üstüne de çıktı iki üç kere.
Kapalı daha çatalı ya. Bende bir tane erkek var, ona vururum işte. O bak dişilerin kıymetini bilin ha. Gerçek söylüyorum.
Arap mı? Arap mı?
Normalde benim de kuşa dişiye ihtiyacım vardı. Ah Ahmet isteyince getirdim.
Evet, pırıltı ver pırıltı.
Hayır.
Oo!
Bırak Serhat, elleme elleme elleme.
Panter geldi.
Çık.
Panter gibi atladı ha.
Abi bizim bu buradaki mahalle kediler atmaca gibi dalıyor vallahi kuşa.
<laughs>
İtin buraya kuşu. Baş kuşu buraya itin.
Bizim tane hasta kuş vardı abi, bir daldı havadan.
Uy uy.
Oy oy.
Abi ikinci kattan atladı, kuş aldı.
Kurban olurum.
Altından, altından zor aldık.
Çekilin Baran. Baran çık.
Tamam onu şey yap.
Çıkın yuvaya koyun Baran.
Tamam çıkın sürün kuşları hadi tamam.
Çıkın.
Hadi bakayım.
Bekle gitsin. Uçarsa pırıltı.
Uçmaz uçmaz. Tamam giriyor kümese.
Daha alış.
Lan ne pırıltı veriyorsun? Giriyor lan kuş kümese. Bak o arka tepe çakmaklı benim çok dikkatimi çekti ya.
Oyunlu abi o
Nereden yediniz o kuşu siz?
Abi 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 bir çekiyor.
Aşağı indirdiler.
Abi dün dedim belki oyunsuzdur.
Dün bir saat bir saat düştü düştü düştü. Bu devrime indi.
Ama kanadında sıkıntı olduğu için hemen rahat, çabuk iniyor.
Çok... Hangisinde sıkıntı var?
O kanadından hafif kan akıyor.
Kan mı akıyor?
Ama geçmişti, böyle kanadı bir yere vurmuş galiba.
He.
Demek ki önceden sahibi o yüzden sonra.
Tamam. Baran. Enes.
Abi öpüyor.
Söz verin bana bir an önce kümesi on numara yapacaksınız.
Abi yine video çekmeye gelirsin Birol abi.
Yapacağız abi.
Lan gelirim lan, biz aynı mahallenin çocuğuyuz ya. Attın mı o kuşu oraya dişi?
Attım abi oraya.
Koy.
Tamam tamam. Onun kıymetini bilin ha.
Tamam.
Kur'an çarpsın.
Oo.
Var mı kanala seslenmek istediğiniz bir şeyler ortak?
Abone olup ve like atmayı unutmayın.
Tamam, bir de bak sürekli çok ortak mortak yapmayın ya.
Yok ya, sadece ikimiz Birol abi.
Oğlum kafamı karıştırıyorsunuz lan. O ondan çıkmış ortaklıktan.
İkimiz.
Yok abi, üçümüz de.
Üç müsünüz şimdi?
Yakında dört dolar abi.
Yok abi, dört olmaz.
beş olur, altı, yedi, sekiz.
<laughs> Üçümüz diyor. Haberin var mı ortaktan senin?
Başta altıydı bir abi.
Aslında bu zaten ortak değildi abi. Bu ilk başta değildik, biz ortak.
Şu an tek ben ortağım ama ya, ya bilmiyorum
Niye kafası getirdiniz o zaman?
<laughs> Lan ne adamsınız ya.
yapacağım ya.
Ortaklarım her, her saniye
Ne bileyim
Getirdim abi.
bir ortak ekleniyor.
Bir abi biz de ikimiz ortağız.
Birol abi gel şimdi bunun ikisinin eniştesinin kuşları.
Abi yani her yuva yapan ortak oluyor.
Birol abi eniştenin yuvasının kuşlarını patlatmışlar ya.
<laughs>
Şimdi af, no- normalde gelseler üç
eniştem
Abi bunun
Şampiyon kuş da almışlar.
dört saatlik kuşları.
kırk metre oynayan kuşları vardı zaten.
Birol abi eniştemin
Hanginin?
E, bunun
benim eniştemin
Eniştesini.
eniştesinin kırk metre oyn.
anahtarı bana veriyor istek diyor. Bakamıyor kuşlara. Baktık bir kişi bilindik birisi kuşları çalmış en güzellerini.
Abi kırk metre oynayan kuşu çalmış.
Anladım.
Şampiyon çalmış.
on milyarlık bir tane dumanlıyı aldım.
Kuşlara bak, elinize çok almak yok, tamam mı? Baran, Enes.
Memo o kümese koysana.
Şunu kapat ya.
Bir ton aldı. Evet, bu sizin
Evet.
Kapat şunu.
Ha, at, at onu da, dumanlıyı da.
kümeste kalsın.
Ya inanın benim kümeste de dişi yoktu. Ahmet deyince getirdim.
Birol abi bildik birisi çalmış yoksa kırk metre kırk metre noktaya çıkmışlar, hala sinekli oynuyorlardı.
Abi kırk metreye on taklayla kalkıyor.